Burada demek ki Cenab-ı Hak dünyayı sevmiyor. Hakikaten dünyayı sevmiyor. Eğer sevseydi, sivrisineğin kanadı kadar dünyaya eğer değer verseydi Allah-u Teala, bu kadar değer verse kafirlere bir damla su içirmezdi. Bizim milletimiz bu kafirin filmlerini onlar için ölüp bitiyorlar. Onlar gibi hayat yaşamaya çalışıyorlar. Onlar gibi entel yaşamak istiyorlar. Onların ne hevesi olur ya? Onların hiçbir ne kot pantolonu olsun üzerimizde, kafamıza takkemiz olsun, Resulullah yetmedi mi bize? Değil mi? Hanımlarımız çarşaf giysinler, kardeşlerimiz. Hazreti Ayşe validemiz, Hatice validemiz yetmedi mi bize yani? Daha mı iyisini bulduk? İsterken arkadaşlar hepimiz, bak ben de sizin içinizdeyim. İsterken cennetin ta kendisini istiyoruz. Onların gireceği cennet istiyoruz hem de. Niye istemek bedava ama Allah verecek bakalım. Bu iş bedel ister yani. Yani İslam bedelsiz verilmiyor ki arkadaşlar. Yani burada Allah'ın bizleri bu noktada muvaffak eylesin. Kuru kuruya yalandan kendimizi kandıracak şekilde nefsimiz ondan da kandırıyor bizi. Nefsin dedim ya geçen işte her yerde payı var nefsin. Vaaz ederken payı bulur kendisine. İlla hava attırır orada. Kendini böyle bir kelimeyle övdürmeye çalışır. Kendini bir belli mekana, makama getirmeye çalışır. Halbuki hesaba ilk çekecek olan alimlerdir. Kıyamet günü ilk hesaba çekilecek olan alimler, gelin bakalım diyecek Cenab-ı Hak. Öyle kelli felli geziyorsun, dolaşıyorsun. Yiyorsun, içiyorsun. Gel bakalım burada sohbet niçin yaptın? Niyetin neydi? Ya Rabbi senin rızan için. Melekler tamam yaptı yazıyor ama kalbi bilmiyor melekler. Kalbi Allah biliyor. Kezep de. Sen yalan söylüyorsun diyor. Orada desinler diye yaptın sen bunu. İşin havası cıvası vardı. Şöhret vardı, meşhur olmak vardı. Senin kalbin fırfır dolaşıyordu. Senin derdin benim rızam değildi. Eğer benim rızam olsaydı o zaman iki kişiye de anlatırdın, bir kişiye de anlatırdın. Yolda bulduğun an anlatırdın sen. Maksat sen derdin İslam değil mi? Allah için değil mi? Birden bir yerde kötülük gördüğün zaman niye demedin onlara? Ama öbür tarafta şöhret var, meşhur olmak var, hava atmak var. Değil mi? İşin içinde para var, pul var, bilmem ne var. Ya Allah'a yutturabilir miyiz ya? Öyle bilmiyorum her şeyi. İnne alimin bizati sudur. İçinden geçenleri Mevla biliyor. Saklayamazsın hiçbir şeyi.